Şu anda İnsan Hakları Derneği Merkezi Cezaevi'nin verilerine göre 1605 hasta mahpus var. Bunların birçoğu ağır hasta durumunda. Maalesef Adli Tıp Kurumu bir resmi bilirkişilik kurumu olarak siyasal iradeye tamamen bağlı ve gerçekten tıp etiğinden ve vicdandan yoksun kararlar vermeye devam ediyor. Aysel Tuğluk da bu vicdansız kararlardan maalesef nasibini almış bir arkadaşımız. Aysel Tuğluk bir insan hakları savunucusudur ve gerçekten cezaevinde kalamayacak derecede bir Alzheimer hastalığı var şu anda kendisinin. Daha önce Kocaeli Adli Tıp Kurumu bu hastalığı belgeledi. Fakat maalesef Adli Tıp Anabilim Dalı yine aykırı karar vermekte devam ediyor. Ama avukatları itiraz edecekler, sonuna kadar bu mücadele devam edecek. Hasta mahpuslar gerçekten hepsi çok kötü durumda. Ölerek tahliye oluyorlar maalesef. O nedenle bu durumun bir an önce düzeltilmesini istiyoruz.